Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma herkes hoş geldi. Arkadaşlar biz az önce ormanda çay yaptık. Çay yaparken çaya dalmışız. Koyunlar da odur, bak o karşıya gitti. Ha, orada bak, o ağacın yanındalar. Biz bir koyunu arkamızda unutmuştuk, doğum yapmış. İki tane getirmiş. Şimdi biz o koyunu görmeseydik tilki yerdi. Şimdi ben yanına gidiyorum. Ama bir sürprizim var. Bir tanesi beyaz, bir tanesi siyah. İki tane getirmiş. İkisi ayrı ayrı. Şimdi dur ya, geldim abi. Bak. Geldim. Ha buradalar. Bak arkadaşlar. Gördünüz mü? Şimdi nasıl nasıl ikisi, bir tanesi beyaz, bir tanesi kırmızı getirmiş bilmiyoruz ki. Niye böyle olmuş? Bu daha yeni ayaklanmış. O diğeri sütü çok içmiş. Diğeri de arkasında. Şimdi bunları alıp oraya götüreceğim. Onları alıp e, eşeğin heybesine koyacağım. Ondan sonra eve götüreceğim. Aa burada. Abi yukarıda da biz çay yaptık. Bu koyun da burada doğum yapmıştı. İyi ki gördüm. Ben oradan ta o karşıdan burayı gördüm. Orayı gördüm. Görmeseydim yoksa e, tilki ikisini de yerdi. Yerdi, annesi tek eve gelirdi. İyi ki gördük arkadaşlar. Gördünüz mü? Şunun tatlılığına baksanıza. Dur. Sen ikiz mi getirdin? İki tane senin mi? Ha bak buradalar ikisi. İkisi de, ikisi de burada. İkisi de onundur. Biri kırmızı, biri, biri siyah. İşte biri beyaz, biri siyah. Demek ki babaları koçtan koçtan kaynaklanıyor. Bak bak. Bu acıkmış. Anası bak, keçilere bak abi. Şimdi bu keçilere kurt gelse haklı değil mi abi? Yani sizin orada ne işiniz var? He? Şimdi bunları alıp eve götüreceğiz. Hey hey. Oynayın oğlum. Aha aslanlarım benim. Oyna. Yavaş yavaş bir aylığına yaklaş, yaklaşıyorlar arkadaşlar. Sen ne yapıyorsun? Sen acıkmışsın. Bu da acıkmış. Elimi yiyeceğim. Kıs kıs kıs.
Hop güm. Abo. Düştü. Ha anneleri geliyor. Oo. Gel gel gel. Oo. La iyi biz de dedik biz çobanık la. La bu koyun arkada doğmuş, iki tane getirmiş, biz görmedik. Biz gör, görmeseydik tilkiler yiyecekti. Benim gözlerim dürbün gibi bak. Dedim belki bu siyah kartaldır. Sonra yanına gittim baktım ikisi kuzudur. Yoksa tilki yerdi, patronu da bizi yerdi. Akşam bizi kavurma yaptı. Dur biraz süt vereyim iyi bir bunlara. Yani anasını emzir, emzirak iyi bir. Oo. Bak bak. Hı. Git bak kulağa. Şişti al bak. Ham ham ham. Gördü bu. Biz de dedik biz çobanık ha. Karşı koyunların yanına gelmişik oğlum. Ya koyunlar bizim önümüze gelmiş ha. Ha ne oldu? Seni görmeseydim akşam seni tilki yerdi ki tilki bu kara. Valla Ruvita bu kara. Bizi ne mecbur kedine ha. Bizi işte ne iyi. Ka bizi ka ya ke. Gura hiç bizi. Ya. Bir yaklaş ya bana güzel yiyor. Yaklaş bak. Mıç mıç ediyor dedi. Mıç mıç ediyor. Dedi. Bırak kalksın. Hı. Aha, valla ziki bak tilki. İbi acı ikisi bunundur. İkisi bunundur lan. Oo. Oo. Şimdi bunları aşağı katıp eve götüreceğiz gibi. Ama bizim bizimler gelmedi ha. İyi bir. Bizim zaten.
Var.
Oo. Ben yine çek ama orman dava şarjı gira. Goş bukhara bikana bukhara. Valla. Hadi bir hemen bon çarik. Çuma. Şişvana namazda. Oh. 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 Vara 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 vara. Vara iyi vara vara.
Bugün. Tabii ağaç arkadaşlar. O tadı güzeldir. Ama niye ayaklanmıyorsunuz? Rabin serxur Rabin. Üşümüş üşümüş. Süt de verdik. Niye kalkmıyorlar bunlar? Koyunlar da gidiyor. Ayağa, ayağa kalkacakları yok arkadaşlar. Bak iki tane kuzu görmeseydik tilki yiyecekti. Ya kek. Niye ayağa kalkmıyorlar? Üşüdüler mi? Şimdi eşek oradadır. Eşeğe getirak. İçine koyak. Aa, keçiler bu ormanın içine girmiş. Gelmiyorlar. Arıyorum arıyorum bulamıyor. E kurt yemiyor. Kurta da namus yok. Namus olsa kurt yeseydi kurtulurduk. Yok abi yok. Yok ha. Nerede bu keçiler ha? Aa bak ha. O buradan o tarafa gittiler. Koyunlar da gitti eve doğru. Aa, keçiler hala da yok, hala da yok. Yarım saattir arıyorum. E kurt yok. Aha buradalar ha, buldum buldum. Aa bak buradalar ha. Kurtta namus şeref yok. Olsaydı yerdi bunları. Ay! Gördünüz? Ya. Az keçi de değil. yirmi otuz tane var. Yani ne işiniz var ormanda? Yani gidiyorsunuz gelin de. Niye koyunlarla beraber bir de dönmüşsünüz? Yok. Ah. Ah. Nerede var? Kurarım bizim la. Bu keçileri beslemeyin, beslemeyin. Vallahi beslemeyin. Beslemeyin ha. Yemin ederim beslemeyin. Bak ha. Yer bırakmamışlar yer. Ana anladı ormanın içine. Ha, ne anlamışlar? Karnlarına bak nasıl lope olmuşlar. Ya! Ya karnlarına bak. Nasıl hopi olmuşlar gördünüz? Ya. Koyunlar da eve gitti. Ha bunlar da arkada. Nasıl keçi bunlar ya? Abi satıyorum. İsteyen varsa belaş veriyorum. Parayla vermiyorum. Alın sizin olsun. Nedir çektiğim ki? Ay! Sizin olsun canlar, istemiyorum. Ta o ormanın içine girmişler ha. Ta oraya girmişler. Heh, keçileri koyunlara yetiştirdim arkadaşlar. Aha bizim koyun ayağa kalkmış kuzular. Ne? Ne? Beni mi özledin? <laughs> Gavurku. Ben özlemiş. Ben, ben.
Uy, diğeri siyaha oynuyor. Ne oldu? Anayı mı özledi? <laughs> Siyah getirmiş. Şimdi doğum, doğumunu yaptım arkadaşlar. Annesi şimdi temizliyor. Diğer koyunlar da burada. Bunlar artık dünden doğurmuşlar. Bu gelmiyor üzerine. Bir tane daha mı geliyor ne? Bir tane daha mı karnında var ne? Diğer kuzular da burada. Kulağına bak. <laughs> Diğerleri de burada. Bela bir kulu kulu kulu. İndiler kavga ediyor Bela. Şşş, kavga yok, kavga yok. <laughs> Ulan bu bunun kafasını tutmuş bırakmıyor. La bırak lan. İlk önce kavga ederler sonra otlanmaya giderler. Ben sana vurur, sen vurur, sen vurur. Ben sana kavga yok. Sana kavga yok. <laughs> Sana kavga etmeyin. Gülçin. Gülçin. <laughs> Gülçin ya.